Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız.
Oğlum bu ne lan amına?
Arkadaşlar, oyuna girdim video çekmek için, böyle video çekeyim biraz dedim. Önceki videodaki gibi unutmayın dedim. 15 tatildeyiz zaten. Daha sık video gelir. Arkadaşlar, oyuna girdim. Rozet geldi. Bakın neredeydi? Heh. Buradaki rozet vardı. 2-2 rozeti gelmiş. Bakın 2-2 rozeti gelmiş. Bakın 2-2. Şey 2-2'lik var ya. Onda birinci lige ulaşmışım. Oğlum ben kendim bile hatırlamıyorum birinci lige ulaştığımı. Gerçekten öyle bir şey mi oldu? İptal arkadaşlar, maça girdi. Yanlışlıkla maça girdim. Allah beni ne yapmasın. Adamın kupası bir de benimle aynı. Neyse şöyle atalım. Bol şans diyelim. İskelet ordusu bize lazım. Şunu son. Bakın benim bir fantezim var. Hayır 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 hayır. Vur. Adama daha fazla vuruyoruz. Bakın benim bir fantezim var. Şimdi ben iskelet ordusunu şeyle savunabiliyorum bu arada. Bu arada iskelet ordusuyla cehennem ejderhasını savunuyoruz. Kule menzilini daha savunabiliyorsun. Vay. Adam iksir golemi oynuyor. Cehennem ejderhası artı şöyle bir combo varsa cehennem ejderhası artı elektro ejder iksir golemi oynuyor. 11 kule aldıktan sonra mı oynanır lan bu kadar? Gitti. Evrimli hayalet destesi oynuyorum bu arada. <laughs> Bu arada kendi destem yaptım. Avcılı deste yaptım. Yani deste de avcı var bu arada. Gösterecektim, maça gittim yanlışlıkla. Allah benim ne yapasın. Bu ölür zaten. Bu şöyle gelsin Allah'ım bela. Ya iksir golemine vurma. Kule birliğin, kule prensesinin ben.
Sorun yok beyler. Şifacıya odaklanacağına şuna odaklan. Öfke atıyor bir de, öfkeli iksir golemi. Aa, orası mı vardı? Orayı alalım bir. Ezdik adamı. Neyse arkadaşlar. Bakın destem böyle. Böyle destenin. Ya böyle destem var arkadaşlar. Avcı ağır hasar için 840 vuruyor yakın menzil. Şimdi şampiyon olsun diye şuradaki altın şövalyeyi kurdum. Deste aşırı iyi. Yetenek istiyor ama. Böyle yeteneksiz iksir golemi desteleri değil bu arada. Bayağı yetenek diyorsun. Hatta bu desteği oynamaya başladığımda 500 kupa kaybettim. Yani ilk de alışamadım. Alıştım zaten. Evrimli hayalet var. Evrimli avcı var. Altın şövalye var. Küçük büyü tomruk, büyük büyü alev topu. Şimdi şöyle alev topuna şöyle ne güçlendirme iksiri kullandıralım. Biz 3 saatliğine yükseltiliyormuş. Kral süreni 3 saatliğine. Keşke 5 saat, keşke 2 gün, 3 günlüğüne olsaydı ya. O 3 saat 23 gün. Neyse destemiz aşırı güçlendi. En düşük kart seviyesi destemizde 11. Başlasın. Bol şans diyelim. Adama bol şans dedim, bana yaptığı iyiliğe bak. Ters kuleden saldırırsız. Şuradan altın şövalye. O şuradan makine attı. Böldü bir de o. Abi bu nasıl oynama şeyi? Benim bir fantezim var.
O nasıl mini Pekka savunma o? Elinden barbar fıçısı hazır çıkmışken iskelet ordusu atak yapalım. Doğru ya, büyük büyü diye bir şey var. Adama bir kulemizi verdik kendi ellerimizle. DD Cash. Adamı bir kuleyi kendi ellerimizle verdik zaten. Kasırgadan küçük büyü diye bir şey olmaz bu arada. Nefret ediyorum lan şundan. Şu muhafızlardan. Adama kendi ellerimizle kuleyi veriyoruz. Adam vallahi 3 taş çekiyor. Neyse bir maç daha ya. Bir maç daha. Tuh ne? Brezilyalıymış. Tuh tuh Brezilya. Tuh tuh Brezilya'nı. Bol şans diyor adam, biniciyle saldır. Oğlum bakın fantazilerimiz var bizim. Ters kuleden saldırıyoruz biz. Tomruk kuleye vurdu adamın. Bu arada adamlar kulede hiçbir hasar yemediler. 10. seviye olmasının şöyle bir avantajı var. Adam kasmış işte 10. seviye. Şöyle hayalet adam köprü spam. Abi vurdu ama biraz. Ayıp oldu. İskelet ordusu. O mini Pekka vuracak. 11. seviye olmadı mı?
Adamın kulesini alabiliriz belki. Bakmadım da 11. seviyede kaç vuruyor lan bu? 44. 3 HP kalır lan. Tomruk atamaz anam. Merhamet et lan. 3 HP. Lan kulenin canı 3'e kaldı. Bizde sanki büyüyor. Al hacının büyüsü. Ölümsüz taktik. Allah'tan alan hasarı vuruyordu. Am şu prensesin kullananın da kullandıranın da ayrı bir ben. Kullananın da kullandıran. Abi kullandırmayın lan şu kartı. Ters saldır ters. Bowling. Bana ne lan? Hayalet vuruyor, ters kuleden saldırıyor. Bu da ayrı bir fantazi. Prenses için şunu atalım. Sırayla geldiği için keser. An boy sırası mı lan bu? 34 HP kaldı anam. Sapık gibi hasar vuruyor. Amına koyayım. Altı cevher. Mega cevher. Evet. Böyle düşmanım ben. 5852 kupaya düştüm. Beni Allah ne yapsın?
Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Sonraki videoya görüşürüz. Bye bye bye.